Merhaba değerli gönül dostlarımız. Bugün sizlere engelli bireyler üniversiteler için üniversite harcı öder mi? Bununla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bu soru her yıl aynı dönemde sık sık gündeme gelmekte ve çoğu kişinin de kafasını karıştırmakta. Buna binaen şunu söylemek istiyoruz. Engelli bireyler açık öğretim fakültesi öğrencileri, yani dışarıdan okuyan, açıktan okuyan engelli bireyler herhangi bir şekilde üniversite harcı, kayıt parası ödememektedir. Yani engellilik durumunu yüzde kırk ve üzeri olan engelli oranı olan raporlarını açık öğretim fakültelerine giderek işleten ve açık öğretim fakülte kurumlarının, sistemlerinin, öğretim bilimlerinin herhangi birine, programların herhangi birine yerleşen adaylar, tabi bu üniversite sınavıyla oluyor arkadaşlar. Bu sınavdan sonra yerleşen adaylar açık öğretim fakültelerinde ücretsiz kayıt yaptırmakta ve her dönem içinde bu, e, ücret alınmamakta arkadaşlar. Kayıt yenileme işlemlerinde zaten karşınıza bu çıkıyor. Ücret ödemeden kayıt yaptırabiliyorsunuz. Peki örgün öğretimdeki üniversiteler için nasıl bir durum var? Bu da şöyle arkadaşlar. Bir engelli birey tekrar üniversite sınavına girmiş olsun ve üniversite sınavından istediği programı kazanmış ve bu örgün öğretimde olsun. Bu tip durumlarda ise şöyle bir uygulama var. Engelli bireyin engel raporundaki orana göre harç ödemesi alınıyor. Yani örnek veriyorum, bir engelli birey yüzde elli rapor sahipse yüzde elli oranında indirim gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunun da, e, yani bu haktan da faydalanmak istiyorsanız, e, kazandığımız üniversitenin birimine engelli raporumuz ile başvurmamız yeterli olacaktır. Özetleyecek olursam, bir engelli birey A Ö F yani Açık Öğretim Fakültesindeki tüm kurumlar için kayıt yenileme ve dönem kayıt yenileme işlemleri için herhangi bir ücret ödememektedir. Örgün öğretimdeki üniversitelerde ise bu durum engelli bireyin raporundaki engel oranı kadar indirime tabi tutulmaktadır. Peki üniversite sınavında ücret ödenir mi? Evet arkadaşlar, üniversite sınavına giren bir engelli birey normal öğrencilerin ödediği ücreti ödemekte. Yani herhangi bir indirim söz konusu değil. Evet, bugün de üniversitelerle ilgili kafalarda çok soru işareti oluşan konuyu aydınlatmaya çalıştık. Mutlu yarınlarda kalın sağlıcakla.